Zor istemiyoruz biz. Kitap
Ama kar var. Maç ne olacak?
Olur da gece sana suikast geldi. Şöyle gidiyorum.
Oğlum seksen diye yetmişe ben düşürdüm.
Evet, çok mutluyuz, zaten uzun zamandır bekliyorduk. Fazla bekletti ama çok da güzel geldi gerçekten. Sabah bu kadar değildi ama sonradan öğle vakitlerine doğru tam oldu. Gerçekten çok güzel. Hiç çilelik bir durum yok. Çok mükemmel. Her yer beyaz. Bu kargalar da devamlı başımızda böyle. Daha büyük bir huzur oluyor gerçekten. Öyle yani, çok güzel.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, Erzurum e, kendine yakışanı yapıyor bence şu anda. Kar yağmasıyla Erzurum'u daha güzel gösteren kardır. Karcandır. Erzurum güzel memleket yani karla daha bir ayrı güzel oluyor. Kartpostallık olan her şeyi burada yapabiliyoruz. Yani.
Uzun zamandır bekliyorduk dönem başından beri. Bu sabah geldi ve gayet de güzel geldi. Biz karı seviyoruz. Erzurum karıyla güzel. Bu yüzden Erzurum'u çok seviyoruz. Geldiği için de çok mutluyuz. İyi ki geldi kar.